Selam. Bugün siber dünyanın e, belki de en yaygın ama bir o kadar da kafa karıştırıcı iki tuzağına yakından bakıyoruz. Oltalama, yani phishing ve sosyal mühendislik.
Evet, bu ikisi gerçekten çok temel ama hala çok can yakıyor.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak da bu siber tuzaklar üzerine bir yazı. Bizim görevimiz de şey, buradaki önemli noktaları senin için biraz daha anlaşılır kılmak. Hani o aniden gelen hesabınızla ilgili şüpheli bir aktivite tespit edildi, hemen buraya tıklayın diyen ve insanı bir an durduran mesajlar var ya.
Olmaz mı? Evet. Kalp atışını hızlandıran türden.
İşte tam o anda oltaya geliyor olabilirsin. Gel bu işin iç yüzüne birlikte bakalım biraz.
Aslında e, meselenin özü şu. Bu saldırılar teknolojik zafiyetlerden ziyade bizim insani zaaflarımıza odaklanıyor. Yani aceleciliğimize, merakımıza, bazen de korkularımıza. Kaynağın da altını çizdiği gibi asıl güvenlik açığı çoğu zaman sistemlerde değil,
İnsanın kendisinde yani.
tam olarak.
İnsanın karar alma mekanizmasında. En büyük açık sistemlerde değil, insanlardadır. Bu yüzden neyin ne olduğunu bilmek, farkında olmak çok kritik.
O zaman ilkiyle başlayalım. Oltalama, phishing. Kaynak bunu nasıl tanımlıyor? Şöyle diyor, sahte e-postalar, S M S'ler veya kopyalanmış gibi duran web siteleri aracılığıyla seni kandırmayı hedefleyen bir yöntem.
Bildiğin yem atıyorlar aslında.
Evet.
Amaç da belli. Şifren, kart bilgilerin gibi değerli verilerini çalmak.
Tam olarak öyle. Ve buradaki e, en kritik nokta ne biliyor musun? Yarattıkları o aciliyet hissi.
Hmm. Hemen yapmazsan korkusu.
Aynen. Saldırganlar mesajın hem çok gerçekçi görünmesine hem de seni hemen harekete geçmeye zorlamasına güvenirler. Çünkü o panik anında veya aceleyle hareket ederken beynimizin o eleştirel düşünme kısmı biraz şey, yavaşlıyor sanki.
Doğru. Mantık geri plana düşüyor.
İşte o aman bir an önce halledeyim derken tuzağa düşmeni bekliyorlar.
Peki ya sosyal mühendislik? Bu sanki daha e, psikolojik bir oyun gibi duruyor.
Evet, daha kişisel.
Kaynak, bunun doğrudan insan zafiyetlerini hedef aldığını söylüyor. Hani telefonda kendini bankacı, teknik destek elemanı gibi tanıtıp seni bir şeye ikna etmeye çalışmaları falan.
Aynen.
Temelde kaynağın ifadesiyle kapıyı içeriden senin açmanı sağlıyorlar. Biraz şey gibi, e, psikolojik manipülasyon sanatı resmen.
Kesinlikle bir manipülasyon ve şey, güven istismarı durumu bu. Burada insanın yani senin doğal eğilimlerini kullanıyorlar. Nedir bunlar? İşte yardım etme isteği, otoriteye saygı duyma.
Ya da bazen sadece o anki dikkatsizlik sana bir şekilde güven telkin edip normalde asla paylaşmayacağın bir bilgiyi vermeni veya yapmayacağın bir işlemi yapmanı sağlamaya çalışıyorlar.
Anlıyorum. İnsanlar bazen şey diye düşünebiliyor ama ya bu kadar bariz tuzağa kim düşer ki? Fakat kaynakta verilen örnekler aslında hiç de azımsanacak gibi değil.
Maalesef öyle.
Mesela ne diyor? Adına gönderilmiş bir kargo olduğunu söyleyen ve takip linki içeren S M S'ler. Çok yaygın bu.
Evet, kargo bekliyorsan özellikle dikkat çekici oluyor.
Veya işte hesabının güvenlik riski altında olduğunu iddia edip doğrulama isteyen sahte banka veya sosyal medya uyarıları.
O da çok klasik.
Ya da o hiç eskimeyen tebrikler ödül kazandınız almak için tıklayın mesajları. Demek ki bu yöntemler hala işe yarıyor ki kullanılıyor.
Kesinlikle işe yarıyor. Peki bu tuzaklara karşı ne yapabiliriz? Asıl soru bu. Korunma yöntemleri aslında şaşırtıcı derecede basit ama e, etkili. Kaynak birkaç temel prensibi vurguluyor. Birincisi çok basit. Özellikle e-posta veya mesajlardaki linklere tıklamadan önce fare imlecini üzerine getirip bir bakmak lazım.
Nereye gittiğini görmek için.
Aynen. Gerçekte hangi adrese yönlendiriyor? Adres şüpheli veya alakasız görünüyorsa kesinlikle tıklamamalısın. Nokta.
Evet, bu küçük kontrol gerçekten hayat kurtarabilir. Bir de şu temel kural var hep söylenen, kaynağın da belirttiği gibi, gerçek kurumlar, bankalar, resmi daireler, ciddi platformlar asla senden e-posta, S M S veya telefonla şifreni, PIN kodunu veya diğer kritik kişisel bilgilerini istemez.
Çok net. Bu altın kural.
Bu tür bir taleple karşılaşırsan, bil ki yüzde doksan dokuz bir aldatmaca dönüyor orada. Şüphelenmen lazım hemen.
Çok doğru. Bir diğer önemli savunma hattıysa iki faktörlü kimlik doğrulama. Kısaca iki F A diyoruz ya hani.
Evet, olmazsa olmaz artık.
Mümkün olan her yerde e-posta, sosyal medya, bankacılık uygulamaları bunu etkinleştirmek lazım. Bu, şifren bir şekilde ele geçirilse bile ikinci bir doğrulama adımı gerektiği için, yani genelde telefonuna gelen bir kod gibi bir şey, hesabına izinsiz erişimi büyük ölçüde engelliyor. Ekstra bir kilit gibi düşün.
Kesinlikle.
Ve belki de hepsinden önemlisi genel bir şüphecilik kasını geliştirmek. Yani dijital ortamda karşılaştığın her beklenmedik veya fazla iyi görünen teklife, her aciliyet talep eden mesaja bir dur bakalım refleksiyle yaklaşmak. Yazının da dediği gibi farkındalık en büyük kalkandır.
Çünkü e, dikkatsizliğin bedeli gerçekten ağır olabilir. Kaynağın uyarısı çok net bu konuda. Bir bağlantıya tıklamak bazen tüm verilerini, bazen kariyerini, hatta hayatını riske atabilir.
Maalesef sonuçları bu kadar ciddi olabiliyor.
Ve bu sadece büyük şirketlerin sorunu değil, hepimiz için, senin için, benim için geçerli. Küçücük bir anlık gaflet büyük dertler açabiliyor başımıza.
Özetlemek gerekirse, yani toparlayacak olursak, oltalama ve sosyal mühendislik gibi dijital tehditler karşısında en güçlü silahımız aslında kendi dikkatimiz ve şey sorgulama alışkanlığımız.
Aynen öyle.
Gördüğün her mesaja, her linke hemen atlama, bir saniye durup düşünmek çoğu zaman yeterli oluyor aslında.
Ve üzerine düşünmen için şöyle bir soruyla bitirelim istersen. Teknoloji ve saldırı yöntemleri sürekli değişiyor. Siber suçlular sürekli yeni taktikler geliştiriyor. Tamam. Ancak sence insan psikolojisinin hangi temel zaafları, belki de işte acelecilik, merak, korku ya da o güvenme eğilimi gibi, zaman ve teknoloji ne kadar değişirse değişsin, bu tür saldırılar için her zaman birincil hedef olmaya devam edecek?
Hmm, bu gerçekten üzerinde durmaya değer bir nokta, İnsan faktörü hep merkezde kalacak gibi duruyor.
Galiba öyle.
Kaynağımız bir sonraki derinlemesinin incelemenin konusunu da fısıldıyor bu arada. Dijital fidyecilerin karanlık oyunu. Yani fidye yazılımı, ransomware saldırıları.
Oh, o da çok can sıkıcı bir konu.
Evet, en az bunlar kadar baş ağrıtan bir mesele. Takipte kalmanda fayda var çünkü unutma, bilgi seni korur.